İhlas ev aletlerinde, İhya, İhlas yayında, İhlas gazetede. Hepsinde var ki İhlas'ın bütün hangi hissesine bakarsan bak hepsinde böyle sıkıntılar var. Küçük yatırımcıyı rezil eder yani. Evet. İhlas alıp satanlar iyi bilir. Peki şimdi 90 kuruş hisse mi kaldı ya? Hisse 90 kuruşta hala düşeceğim diyor. Değil mi yani? İşte böyle işte durum bu. Ucuz diye şey yapmayın yani. Evet. Ucuz da biraz daha ucuzlayabilir diyor. Şimdi başka bir hisseden devam edelim. Başka bir hisseden devam edelim. Deva'dan devam edeceğiz. Deva burada direnç görmüş arkadaşlar. Bu da geliyor işte. Destek yapmış burada. Yani bir miktar daha sanki hisselerin arkadaşlar tepki yükselişi yapsa da biraz daha aşağıları zorlama durumları olabilir gibi geldi bana. Bugün yaptığım çalışmalarda. Deva şu anda destek yapmış arkadaşlar. Bakın düşmüş, düştüğünde geri vermiş. Burası destek. Çok güzel burası. Desteğe güzel. Şurası. Desteğe güzel. Ne olur ne olmaz şuraya kayabilir belki. Yani burada güzel desteği var da kayarsa belki şuraya kayabilir. Biraz biraz belki endeksten dolayı kayabilir. Yani ben buna fazla şey yapmak istemiyorum. Hemen trendini söyleyeyim size. Bunun trendi şu arkadaşlar bakın. Bunun trendi daha önceden de çizmişiz. 30 lirada desteği var. Biz buna ne demişiz? Onu da bir hatırlayalım mı? Bir saniye. 25-24 demişiz bakın. Desteği var. Yukarıda 28'i var. 28'in üstünde kalmış işte. 35 var. Yani bandı bu zaten, bunun çalışması devam ediyor. 25-24'e kadar önlem alınacak. Şuraya bir daha bakacağım ben. 25-24 mü? Şu anda 35 ile 25 bandı arasında. Belki 24 olur. Yani 28'de de desteği varmış zaten. Ya dirençmiş, destek olmuş. Yani şöyle yapalım biz. Biz zaten bu hisseye demişiz ki 35'e gitmek istiyor. Gitmiş arkadaşlar. 35'e gitmiş, geri dönmüş. Değil mi? Yani nokta atışı olmuş. Şimdi biz buraya 24-25 yazmadan önce şeyine bir bakalım da şunu. Burası kaç? Yani işte 26 görünüyor da kayarsa işte şurası var. 25. 25-24. 25-24 arasında kötü bir seviyesi var arkadaşlar.
Onu bir yazalım. Burada destek yapmış. Onu yazalım. 28'ler aslında buradaki desteği de 28. Şu direnç var ya. Bu tarafa geçti. 28. Ama 24-25'e kadar da önlem almakta fayda var. Yukarıda da 35'i var arkadaşlar ya. Görürse tekrar 35. Sorarsınız. Aslında burada 37 38 görünüyor bakın. Tam olarak şey yaparsak. Şu spekülatif hareketi almazsak 37'leri var. 37,5. Evet. Yani yukarıda 35 ve 37,5'ları var. Aşağıda işte kötü yerleri belli. Bir de performansına bakalım. 35 ve 37,5 diyelim. Performansına bakalım. Biraz zayıflık var bunda da. Aşağının önlemi alınsa iyi olur. Yüzde kaç diyor? İşte şurası işte. Yüzde 8 diyor. Hadi %10 diyelim. Bir de şurada kötü seviyesi var. Buraya kadar da gelebilir. Totalde ne görünüyor? %8'de bir desteği var. En kötü seviyesi de %16 yani. %16'ya kadar önlem alınsa fena olmaz diyor. Bakacağız şimdi. %8. İşte 27-70 falan diyor. İşte 28. Baktınız aşağı kırıyor. 27,5 da olabilir orası. %16'ya kadar dedik. %16 ne yapıyor? 25-24 bakın. %16 olsa 24-88 yapıyor. %17 olsa işte 24-88 yapıyor. Yani 25-24 seviyelerine dikkat ediyoruz. Geçtim. Bu hisseyi de geçtim. Aşağının önlemi alınır. Daha sonra yukarısı beklenir. 28'ler 27,5 görünüyor şu anda. Buralar güzel destek seviyesi. Buradan tepki alımı yapabilir. Belki dönüş de yapabilir. Bir şey diyemem ama 24 ve 25'e önlem alınması lazım. Trendi çünkü bu hissenin. Bu hissenin trendi 24'lerle 25'te 24 diyorum ben. 37,5'lara kadar var. Evet. Geçtim arkadaşlar. Endeksin de durumuna bakarsınız. Endeks baktınız kötü gidiyor. Kötü, sıkıntılı. Bütün hisseler satış yiyor. O zaman sizin hissenizde zaten geleceği yeri var aşağıda. Gelir yani. 24'e gelse gelir demeyeceğim ama 24'e gelmemiş henüz. Yani aşağıda trendinin dibi var. Desteği var. Sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar. Bir hisse daha alalım. Evet. Hangi hisseden devam ediyoruz? Az önce saydığım hisselerde olanlar var mı? Ne dedim az önce bakacağım dedim. Gözde vardı gözde. Heh, Gözde'ye bir bakalım. Gözde'ye bir bakalım. Peki. Gözde.
Ne demişiz en son, ona bir bakayım da. Fazla kafayı yormayalım. Bulmamız kolay oluyor. Bakın ta ne zaman söylemiştik biz bu destekleri. Yeni söylemedik yani. Ta ne zaman. Önceki çalışmanın destekleri. İşte oralara geliyor. Yani iş görüyor yani. İşimizi görüyor. Önceki çalışmalar da işimizi görüyor.